Gazze'de bir insanlık dramı yaşanıyor. Gazze'de bir insanlık suçu işleniyor. Gazze yanıyor, Gazze ölüyor ama ne yazık ki herkes, laf söyleyenler de, sorumluluk mevkisinde olanlar da, insanlar da sadece hep beraber seyrediyoruz. Ben de dahil. Dua ediyorum, oraya gitmek istiyorum. Ancak Mısır Büyükelçisiyle konuştuğumda sadece Mısır'a gelebilirsiniz. Biz sizi Refah sınır kapısına bile götüremeyiz dediler bana. Deniz yoluyla gitmem lazım. Onun da birçok risk önemli değil. Ölüm dediğin nedir ki? Ama önemli olan işe yaramaktır. Bir katkı sunmaktır. Oradaki acıyı az da olsa dindirmektir. Şu anda benim İspanya hükümeti kadar şahsiyetli ve onurlu olmayan İslam ülkelerinin krallarını, sultanlarını burada kınamaktan öte ayıplıyor. Allah sizi bildiği gibi yapsın diyor. Bunlardan ne köy olur ne kasaba olur. Ne yazık ki boğazlarına kadar, bütün şahsiyetsizliklerine kadar Amerika'ya batmış, Amerika ve İsrail'in güdümüne girmiş bu ülkelerden halkı bizar. Halk zaten şikayetçi ama halk ne bu kralları, ne bu sultanları, ne bu emirleri deviremiyor. Düşünebiliyor musunuz? En acısı. Defaatle söyledim, bir daha söyleyeyim. Refah sınır kapısının anahtarı normalde Mısır'da değil mi? Kapıyı açıp kapamak kararı kime ait? Oradan insani yardımlar geçecek. İnsanlı yardımların geçip geçmesine ne Mısır karar verebiliyor, ne Daho'da toplanan İslam Teşkilatları örgütü var ya, içi kof, kendileri yalancı, başkasına uşaklık eden köleler var ya, köleleşmiş adamların İslam teşkilatı olsa ne olur, falanca teşkilat olsa ne olur? Bağımlı insanlar. Oradaki kapıyı açıp kapamakla kim karar verici? İsrail. Bu utanç, bu tablo aslında bizim durumu özetliyor. Hiçbirimiz, üzülerek ifade edeyim ki bu sistem böyle devam ettikçe özgür değiliz, hür değiliz. Bağlamışlar her tarafımızı, bağlamışlar bizi Amerika'ya. Amerika razı olmadığı müddetçe güya bu ülkede bile iktidar olunmayacağına inanan mandacı kafalar var, mandacı kafalar. Dolu. Koskoca sakalıyla, koskoca kravatıyla soru soranlar var. Ne diyorlar biliyor musunuz? Amerika ile anlaştınız mı diyorlar. Senin vay haline, senin o güdümlü kafana vay yazıklar olsun. Amerika'nın ekmeğini yiyen kılıcını çalar. Çalmaya devam ediyorlar. Adam Gazze'yi yerle bir etmiş, toprağına katıyor. Siz buradan sadece kınamakla yetiniyorsunuz.